Da bahsedeyim. Burada konu başlığımız Yeliz Hanım. Ee, burada bu Selahattin Demirtaş hashtag'i bir ara teröristtir diye yayınlanmıştı, biliyorsunuz değil mi? Hala da atılıyor. Bunlardan birini destek veren de bizim Yeliz arkadaşımızdır. O da kendisi Almanya'da eğitimci olarak görev yapıyor. Kendisi de burada, isterse mikrofon alabilir. Ee, bu bakın içimizde o kadar hain çok ki. Yani şimdi Almanya'dan ne Hans, ne Helga, ne Johnny veyahut da C H P tarafından herhangi biri gelip bu Yeliz'in atmış olduğu tweet'i kopyasını alıp ekran görüntüsünü alıp sizi gidip şikayet etmez abiciğim. Bak bunu iki kere iki dört. Bu maalesef bizim içimizde, bizim mahallede maske takarak fitne fesatlık peşinde konuşan namussuzların işi. Şimdi o ekran görüntüsünü alıyor, Yeliz'in çalıştığı yeri buluyor, oranın kurumuna onu gösteriyor ve Yeliz'e diyorlar ki sen bir eğitimci olarak ayrımcılık yapamazsın diye Yeliz'in elinden o mesleği alıyorlar. Yani e, Yeliz istersen devamını sen anlat ve Yeliz bunun için polise bile ifade vermek zorunda kaldı arkadaşlar. Hatta Yeliz bir gün Türkiye'ye giderken, hatta biz şimdi Türkiye'ye gelirken geldiğimiz tarihleri de veremiyoruz. Sebep, bir gün Yeliz yine Türkiye'ye giderken Türkiye pasaport kontrolünden geçerken Yeliz'i durduruyorlar. Diyorlar ki hanımefendi hakkınızda şikayet var, telefonunuza ve eşyalarınıza bakacağız. Şaşırıyor Yeliz de yani. Yeliz'in kendisi de burada, biraz sonra kendisi de anlatır. E, diyorlar ki e, bakmamız lazım ve tele, yani Yeliz'i FETÖ'cü olarak şikayet etmişler. Düşünebiliyor musunuz? Yani başımıza neler geliyor buralarda. Şimdi tabii biz e, milletin derdi çok diye kendi dertlerimizi böyle anlatamıyoruz maalesef ama yani sıkıntılar öyle böyle değil. Yeliz buyur, istersen bu konuda anlatmak istediklerini, eklemek istediklerin varsa arkadaşlar da bu durumlardan haberdar olsunlar. Buyur.
Selam, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Ee, evet, Kadir arkadaşımın dediği gibi.
Yeliz'in sesi geliyor mu? Ben de duymuyorum.
Geliyor mu sesim?
Evet.
Geliyor, geliyor.
Evet, duyuyoruz biz.
Tamam.
Demek ki bana da spam atmışlar. Ben de giriş çıkış yapayım.
Tamamdır. Ee, evet, böyle bir olay yaşadım. Yaklaşık iki sene önce oldu bu olay. Eğitimciyim burada, yurt dışında. Nefret suçu e, kapsamı adı altında böyle bu şekilde dosyalar attığım ne kadar tweet varsa, o yüzden ismimi kullanmıyorum. İsmim de çok olay olmuştu, Yeliz ben. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu şu Yeliz vakaları vardı ya, Hamburg'a selamlar diye selam bile göndermişti. Ee, çok bu konuda e, mağdur olmuştum ismimden dolayı. E, bu olayı yaşadım. Maalesef ki hiçbir şekilde sahibimiz olmadı. Sahip çıkan da olmadı. E, üstüne bir bardak su içtik. Birkaç sefer ifadeye gittik. Bu arada bulunduğum e, ülkede e, cami inşaatındayım.
Cami yaptırıyoruz, çok büyük bir cami. Orada da projenin başındayım. Eee, çok fazla bu tür şeylerde, eee, katılamıyorum diyeyim. Çok fazla böyle sivri noktalara artık gidemiyoruz. Şu nedenden dolayı: cami inşaatımız sekteye uğrayabilir. Çok çabuk şikayetler alıyoruz. Neredeyse iki haftada bir cuma günleri şikayetlerle sürekli ifadelere gidiyoruz. Polis baskınlarıyla falan. Bu tür zorluklardan geçiyoruz. Eee, bayağı bir dikenli diyeyim yolumuz. Allah yardımcımız olsun. Sizlerden tek isteğim duanız. Dua ediniz ki artık mesleği şey yaptık, bıraktık, üzüldük, üzüntüsü de geçti. Eee, on üç sene yaptım mesleğimi, severek yapıyordum. Olmadı. Yani biz teröriste terörist diyemedik. Dedik, aldık, eee, belamızı diyeyim. Ne diyelim artık. Böyle bir durumla karşılaştık.
Yeliz, Yeliz Hanım, ben de ben de Kanada'dayken e, odadaki arkadaşlar hatırlarlar. E, üç dört sene evvel ben gerçekten haykırıyordum bu Pensilvanya.